Selamünaleyküm. Herkese günaydınlar. Mutlu pazarlar. Emine'nin günlüğünden herkese saygılar ve sevgiler. Bendeniz Murat Enişte tabiri caizse. Ee, Emine Hanım <clears throat> güzel eşim şu anda kahvaltı hazırlıyor. Oraya dönüş yapacağım. Kamera dönmüyor herhalde değil mi? Kendi oturup dönmüyor. O zaman durdurup.
Dönmüyor artık gibi.
Emine Hanım eşim şu anda bize kahvaltı hazırlıyor.
Günaydınlar, hoş geldiniz, hayırlı pazarlar diliyorum.
<clears throat> Hoş bulduk. Eyvallah sana da kardeş. Sağ ol.
Ben ne yapıyorum burada?
Vallahi yapman gerekeni yapıyorum ama yapabileceğim mi?
Burada
<clears throat> Onu da merak ediyorum.
Efendim, anlamadım.
Yok, güzel olur diyorum. Sen yaptıktan sonra.
Bak seni var ya.
Ha, nereye çekiyorum pardon.
Anne ben kahvaltı
Anlamadım.
Yok ben mantı şey aspiratörü çekiyordum da.
Ben de bir şey yapamıyorum, açamıyorum aspiratörü.
Anne ben kahvaltıları
Efendim kızım?
Birazdan.
götüreyim mi? Onları.
Kahvaltıları götür. Götür aşkım onu.
Kahvaltılıkları ben de şuradan domates ve salatalık alayım.
Götür.
Sen onları o şekilde götür anneciğim. Ondan sonra da gel bu tabağa götür, tamam mı?
Yani sen olmasa zaten kim yapacak ya?
Evet, kızın olmasa kim yapacak acaba? Çok merak ediyorum ben de. Yazık sana diyorum hayatım.
Bana hiç yazık olmaz, sen rahat ol. <laughs>
Murat var ya.
Ne olmuş? Bana niye yazık olsun ya? Elbet bir gemi bir şekilde yüzer yani.
He, öyle mi?
Tabii. Öyle tabii. Öyle değil. Şu an sabah da öğlene daha çok var. Salatalık mı doğrayacaksınız?
Salatalık doğradım, domates doğradım. İşte patates kızartıyorum, biber kızartıyorum.
Salatalık ve domates doğradım dediğiniz iki, dört, altı, sekiz, dokuz parça domates.
Evet.
En fazla da on iki parça salatalık var. E biz bu salatalık domates dört kişi yiyeceğiz.
Yine ekleme yaparım üzerine. Sen bunu götür anneciğim. Ekmeği
Bu harbi gö- götürsün mü onu?
Götürsün.
Olur, götürebilirim.
Götürsün zaten birazdan Armin onu orada ayaküstü yer, merak etmesin.
Sen hadi.
Evet. Bu sarımsak mı bir şey yaptın üstüne?
Ha, evet, sarımsak koydum üstüne.
Hmm.
Bir de domates.
Doma.
Domates.
Doma.
Domates.
Domates, biber, patlıcan.
Koydum.
Bir tabağı daha niye doydun?
Hani uzanma mesafesi olursa. Şimdi senin çenen durmaz.
Sarayda şey kahvaltı yapmıyoruz değil mi? Altı şey dört kişilik masada yani.
<laughs>
Uzanma derken. Şimdi parçaları ufak ufak doğruyor.
Abla da ay Deniz Güney.
Şey sayısı fazla olsun diye.
Ay Deniz Güney. Aynen şu tabakları götür.
Değil mi?
Efendim?
Farklı doğradın şimdi. Sayı fazla olsun diye mi yaptın? Az önce şey dokuz parçaydı ya.
Bak daha sabah. Daha uyanamadım.
Kim?
Ben.
O senin sorunun.
Tava var. Altta. Tavayla. Ben bilemem artık. <laughs>
Bizdeki tava çelik döküm var.
Bendeki tefa.
Evet. Bu yumurtayı niye şey yaptın? Kırdın?
E, yumurta kıracağım. Sucuklu yumurta.
Hmm.
Götüreyim, götürüyorum değil mi anne?
Getir aşkım orada.
Götür anneciğim onu da.
Getir çiçeği.
Ondan sonra da çatalları götür. Peçete götür anne.
<coughs>
Mis gibi biber kızartması. Acı değil biberler.
Yap.
Eşim acı sevmiyor. Ben acı çok seviyorum. Ama ona özel bu biberler. Çocuklarla eşime. Ve bu arada bendeki değişimi fark ettiniz mi?
Evet, ben acı sevmiyorum.
<laughs>
Saçlarımı kestirdim.
Evet, saçları kestirdik.
Aslında az kestirecektim. Kuaför olsun diye.
Dedim ki evet ben Amerikan kestirdim, o gitmiş yine küt kesmiş.
Evet, değişim.
İçeriden şey dışarıdan ışık yansıması biraz şey yapıyor seni.
Biraz bayağı buzladı. Hmm.
Ama olsun, sen fazla gözükmüyorsun, yemekler gözüküyor. Yok mu?
Çiğ değil.
Kızarmış olanlar belli orada.
Tereyağımız olmadığı için.
Dereyağı, evet, ekmek alınacak mıydı?
Evet, Deniz'e çağır anneciğim.
Tamam, Deniz Güney günü.
Sen Deniz'i çağır yanımıza.
Çağır kızım Deniz Güney.
Ben alabilirim ki.
Çağır yanımıza.
Deniz.
Hayır hayır sen Deniz gitti.
Deniz.
Deniz.
Bu kız erkek olacakmış ya, ben sana söyleyeyim.
Hı?
Bu kız erkek ama iyi ki olmamış, boş ver.
Bu kız zaten erkek olacak. Çok fena. <laughs> İki erkekten sonra.
Hangi biriyle baş edeceğiz?
Evet, Abdullah canımız da hafta sonu
Efendim.
Paşam şey, e, ekmek alıp gelsene.
köyde. Hı. Tokanı getir, saçını topla.
Sekiz tane yeter mi?
He? <laughs> İki, üç tane.
Zaten bir oturmaya bir tanesini sen yiyorsun Emine. Yalansa yalan da ha, kamera şahit.
Ya ama çok sıcak oldu mu? Yarım ekmek yiyorum. Bir tane gömmüyorum.
Görüyorsunuz değil mi? Ben zarf attım.
Hiç uydurma.
Yemin ederim zarf attım. Hemen kendi nasıl itiraf etti. Buraları kesersen canlı yayında söylerim.
Kesmeyeceğim.
Ha.
Hayır hayır kesmeyeceğim.
Deniz Güney.
Evet, patatesim kızardı.
Saçlar on numara da bağla da şunları.
Saçlarını topla.
O toplayabiliyor mu?
Okan abi.
Toka sendeydi.
Orada git toka göster anneciğim ona.
Benim saçımda.
Hayır, bir tane daha var orada. Birkaç tane toka var.
Senden mı?
Var mı?
Evet, pişmiş diye yiyeceğiz artık <clears throat> salataları. Neyse, yapacak bir şey yok.
Bak sana bak, patates yedim lan orada.
Bana mı? Yedim mi? Sıkıntı yok. Ben her yerde yerim patates.
Var mı? Var mı? Ya ben aslında yapmayı biliyorum, annemden öğrendim
Neyi
Her yerde
ama ben
kızım?
patates gelmiş.
oynayamıyorum. Ben aslında yumurtayı yapmayı biliyorum ama e, ateşle oynayamadığım için. O oynayayım da onun için yapamıyorum.
Dur bak gel anneciğim. Bu tarafa gelin. Bak şey görüyorum.
Gördün mü annen nasıl itiraf etti bir tane ekmek yediğini?
Aa.
Değil mi?
Ne?
Yok Almine diyorum, çatalları falan götür.
Gel bir
Uğraşıyoruz işte Emine Hanım'la. Aslında ben de yapıyorum bunlar da, bakmayın siz sana. Ama onun kanalı. Benim kanalım olsa var ya. Üf.
Ne yaptın? Salata olarak da karıştırıyorum.
Ya bu şeyi karıştırdım ya. Onu da.
Evet, her şey güzel gidiyor değil mi?
Yani. Bir anda bir sıkıntı yok. Yani.
Her şey de.
Bir daha şöyle bak, şu kameraya bakar mısın? Ne, yarım mı yiyorum dedin?
Hayır, çeyrek yiyorum. <laughs>
Çeyrek yiyorum. Ya bir tane yiyorum, üstüne bir de çeyrek yiyorum maşallah.
Ama bugün hiç iştahım yok ya.
Niye?
Bilmiyorum.
Saçları kesildi ya, ondandır.
İştahım kesildi.
Ya bence de yeme yani. İtiraf etti ya bir bütün ekmek yiyorum diye.
Ben büyük bir tane ekmek yiyorum demedim, uydurma.
Sıcak olursa yiyorum dedim.
Sıcak olursa yarım ekmek yiyorum dedim. Bütün ekmek yemiyorum.
Kayıtlarda hepsi var. Burayı kesme dedim sana, dikkat et. O, o bölümü özellikle insan lütfen özellikle o bölümü dinler misiniz?
<laughs> Ya yine bugün uğraşmam, uğraşma challenge yapıyoruz ya.
Bak göreceğiz.
Bu ne ya?
Kaç kişi benden yana çıkacak. Gör.
Ya of. Bence sana çok kızacaklar benimle uğraştıkları için.
Bana niye kızsınlar?
Benimle çok uğraşıyorsun.
Ne uğraşacağım seninle ya? Ben nasıl yemek yapıyorum, nasıl kahvaltı hazırlıyorum diye test, teftiş ediyorum.
<laughs> Ya bu dış ses ne?
Dış sesin gücü Emine'yi yendi olmadı. Olmadı, öyle bir şey yok.
<laughs>
Dış sesin gücü
Emine'yi çıldırttı. <laughs>
Dur ya, nasıl olabilir? Neyse, olur o iş.
Dış ses. Beni çıldırttın sabah sabah. Daha uyanamamıştım bile. Evet, yumurtalarım kızardı. Bir güzel.
Yumurtaları kızardı. Evet. Şu anda sucukları üstüne dökeceğiz.
Ay yok yok yok. <laughs>
Dök dök. Yumurtalar kızardı, sucukları üstüne dökeceğiz.
Ya bak hep senin yüzünden bunlar ya.
Dök tamam dök.
Hayır ya.
Herkes görüyor.
Sucuklarım kızardı. Sucuklar kızardı.
Hayır, yumurtalar kızardı.
Hayır. Yumurtalar üzerine dökeceğim. Zaten baksana yumurtalar senin yüzünden dağıldı.
Benim yüzümden yani. Beni görünce dayanamıyorlar.
Ne hikmetse.
Evet, o kadar yakışıklı ve şey bir çocuk olduğum için. Yumurta bile dayanamıyor. Kendi kendine kırıldı bak. <laughs>
Sen benimle uğraşırsan ben de seninle uğraşırım işte. Ne yapalım? Kapatacağım bunu altını. Doğru kapattım değil mi? Evet, doğru kapatmışım.
Ben kendime ne diyorum? İltifat ediyorum, evet. Sen öyle başlıyorsun, ben kendime iltifat.
Ha.
Tabii canım. Baba biberler hep yanmış Allah aşkına, bu ne ya?
Birazcık fazla kızartmışım.
Vay yandı. Kapat istedi, kapat. Kimse görmesin.
<laughs>
<laughs>
Ya azıcık kızarmış işte.
Azıcık ya. Bu azıcık da senin yanman herhalde evi komple yakmak gibi bir şey olur.
Of. Hadi hadi gel bunu sofraya götür.
Sen götür, ben niye geleceğim daha sofraya? Daha burada bunları çekeyim.
Gel topçu götür gel gel.
Nasıl pişiyorlar diye bakacağım.
<laughs> Yanıma doğru gel. Biberim. Bak aa Aymış sofrayı hazırlamış.
O benim kızım ya.
<laughs> Hayır hayır benim kızım o.
Sen ne haber?
O benim kızım. <clears throat> Hayır. Ay aferin benim kızıma ya.
Halimine yapmaz mı? Sen neden bahsediyorsun Emine?
Benden gördüğünü yapıyor çocuk. Bugün çok üstüme oynuyorsun.
Ben de prim yaparsam belki bir kanal açarım. <laughs> Nasıl ama?
Hayır biz birlikte çalışıyoruz. Olmaz öyle bir şey. İzin veremem.
Lütfen.
Yandaş kanal istemiyorum.
Biz yandaş kanal olmayacağız canım.
Dost kanal mı olacak?
Tabii canım. Hadi ama şu da var yani. Dost olup da düşman olanlar da çok. Bunu da altını çizerim. <clears throat> De bizde öyle bir şey olmaz.
Yazıyormuşum kanalına. Kocamın peşini bırakın. <laughs> Evet yumurtam doldu. Ekmekler daha gelmedi. Tabağın kenarına mı koyacaksın?
Hı hı.
Ay kendi tabağını. Kendi tabağını koy.
Yeter mi?
Kendi tabağını koy kardeşim.
Yapacağım bunu.
İstiyor musun ketçap mayonez?
Ketçap mayonez sevmiyor ki diye.
Eh.
Ketçap, ketçap seviyorum. Karıştıracağım şimdi bunları. Ama tabakta nasıl
Afiyet olsun. Yiyin gari.
Afiyet olsun.
karıştıracağım?
Aymış'ın sofranı hazırladı.
Ben çok iyi yaparım.
Ellerine sağlık Aymış.
Hatta şöyle şu peçetelerden bile başlarım yani. Hiç ayrımcılık. İyi gari.
Ben tabağımı doldurdum.
Doldurdun mu? Al biraz daha patates al.
Oldu mu yani? Bitsin de. Değil mi?
Hmm.
Hı-hı.
Yoksa yiyemezsem
Ee?
tabağımda kalır.
Kesinlikle haklısın.
Yo, burada annem var anne. O yer.
Kesinlikle haklısın.
Kesinlikle.
Attım ben kızım.
Ben iki buçuk atacağım.
Attım ben aşkım.
Hmm.
Atma anneciğim şeker, tamam mı?
Evet.
Yok, hayır. Niye sokuyorsun anneciğim?
Ya böyle olunca sıcak kendisi.
Ne oldu?
Sıcak
<laughs> Yandı. Yandı. İyi misin?
Ben ekşi yüzü çok seviyorum.
Hmm. Ekşi yüz sakız mı aldınız?
Hı hı. yirmi dört tane aldık, biz yolda çiğnedik iki tane. Bir tane de bir bana.
yirmi dört tane. Vay be.
Şimdi yirmi iki tane kaldı. dört liraya yirmi dört tane aldık biz. O kadar ucuzmuş. Kaç T L'ye satarlar ki? Satıyorlar.
Bilmiyorum ki.
Düşünsene on kuruş.
Bir liraya altı tane aldım.
Ben iki liraya on iki tane aldım. Hep.
O zaman dört lira verdim.
Altı altı.
Aha.
Hı hı. dört liraya.
dört lira verdiğimde yirmi dört tane aldım işte. beş lira versem kaç tane, kaç tane aldım? Ben para biriktireceğim. Para biriktireceğim.
Hayallerim Paris, cebimde Somali nasıl oluyor?
<laughs> Şimdi Somali. Evet, nasıl olacak o iş?
Bilmiyorum. Bir
Gittin yirmi dört tane sakız aldın, ondan sonra diyorsun ki ben para biriktireceğim. Bu nasıl olacak kız?
alırım ben. Bak, bak ilk önce şey yapacağım. Ee, bir şey alıyoruz baba. Neydi?
Hep alıyoruz. Yok, o kumbaralar hep bizim oluyor. Kusura bakmayın, size yok.
Yok canım. Ben kendime tablet parası biriktireceğim.
O zaman hiç sakız almayacaksın, hiç çikolata almayacaksın, hiçbir şey almayacaksın.
Tamam.
Neyi?
Ama nereden bulacağım ki?
Neyi nereden?
Her gün bozuk para harcıyorsun, bir lira, iki lira.
O zaman ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Geçti mi?
Hı hı, geçti.
Güzel. Gıdığım var.
Evet, gıdığım var.
Al peçete. Her yerde peçete çıkıyor. Ben ne yaparım şimdi?
Doyduysanız herkes ellerini yıkasın. Tamam.
Ben nereden kalkacağım?
Sen doydun mu? Evet. Ben bitireceğim.
Ben nereden kalkacağım?
O ekmeğini bitir anneciğim, hadi. O ekmeğini de kalmadı.
Şuraya bacağım sığıyor mu? Sığıyor.
Ben bugün çok yemek yemedim.
Yedim, uydurma.
Ne yapmamış?
Çok yemek yememiş.
Baksana burada iki tane ekmek var değil mi?
Bitti ekmekler. Evet, biz de vedamızı edelim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Dur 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 dur.
Bekledik, gel gel.
Hı, gel hadi.
Gözlükle mi geleceksin?
Gözlükle mi geleceksin?
Hadi tersi.
Hı. Evet, bugün Aymış sofrayı hazırladı. Ben kahvaltıyı mutfakta hazırladım.
Yok günde mori. Gel bize bori bori.
<laughs> Güle güle yiyin.
Güle. Hayırlı pazarlar.